Herkese merhabalar. otuz sekizinci üniteyle devam ediyoruz. Bu ünitemizde deshalb, sonst, dann, danach bağlaçlarımızı inceleyeceğiz. Bu bağlaçlar ana cümleleri birbirlerine bağlıyorlar. Aynı bir önceki ünitede incelediğimiz aber, denn und oder bağlaçları gibi bunların da bağlaç görevi ana cümleleri birbirine bağlamak. Şimdi gelelim. Aslında mantığımız yine aynı. Ne dedik? Ana cümleleri birbirine bağlar dedik. Burada bir ana cümlem var. Burada bir ana cümlem var. Ortalarında bir bağlaç var ve bu bağlaç iki ana cümleyi birbirine bağlamış. Nedir bu bağlaçlarımız? Deshalb, sonst, dann, danach. Anlamlarına bakalım. Deshalb bu yüzden, bu sebeple anlamı taşır. Sonst aksi takdirde, yoksa anlamı taşır. Dann sonra, danach daha sonra gibi düşünebiliriz. Bu şekilde bir zamansal anlam taşırlar. Şimdi şu tablomuzu inceleyelim. Tablonun üzerinden örnekler, örnek cümlelerimiz üzerinden daha iyi oturturuz zaten. İlk kısma bakıyorum tablomda. Burada bir Hauptsatz yani bir ana cümlem var. Okuyorum. Heute habe ich viel zu tun. Benim bugün yapacak çok şeyim var diyor. Nokta koymuş, virgül de koyabilirdik. İlk cümlem bitti değil mi? İlk ana cümlem bitti. Devamında bakın artı dedim. Devamında bağlacım gelmiş. Pozisyon bire gelmiş. Bunu birazdan vurgulayacağız zaten. Deshalb bu yüzden. Deshalb brauche ich etwas Ruhe. Bu yüzden ben birazcık sakinliğe ihtiyaç duyuyorum. Biraz sakinlik lazım bana gibi bir anlam oluyor. Şimdi bakın pozisyon bir dedim. Bu pozisyon bir neyin, hangi cümleye ait? Şurada gördüğüm Hauptsatz'a ait. Yani şu kısım şöyle e, dikdörtgen içine aldığım kısım bir ana cümleymiş gibi değerlendireceğim. Ve bu ana cümlemin birinci pozisyonuna bağlacımı getireceğim. Bir önceki ünitede pozisyon sıfıra bağlaçları getiriyorduk. Bu ünitede bu bağlaçlarda pozisyon bire getireceğim. Arasındaki fark bu. Ne demiştik? Ya şu farkı da şu şekilde daha iyi anlayabiliriz. Benim Subjekt dediğim öznem. Bir cümlede, bir ana cümlede özne, çekime uğrayan fiilin ya solunda ya hemen sağında olması gerekiyordu. Ya hemen önünde ya hemen arkasında olması gerekiyordu. E ben pozisyon bire yani hemen soluna bu bağlaçları getirirsem o zaman öznem hemen sağı olan pozisyon üçte bulunmak zorunda. Bu özne burada durmak zorunda. Ama bir önceki ünitede böyle bir durum yoktu. Niye yoktu? Çünkü ben şuraya bir pozisyon sıfır diye bir şey uydurmuştum. Ve bu bağlaçları pozisyon sıfıra getiriyordum. Şu cümlemin pozisyon sıralamasını etkilemiyordu. Ama şu an deshalb, sonst, dann, danach bağlaçlarını kullanıyorsam bu pozisyon sıralaması etkileniyor ve pozisyon bire benim bağlacım geliyor. Aralarındaki temel fark budur.
Dikkat ettiyseniz bakın buraya pozisyon iki demişiz. Fiil demişiz. Çekime uğrayan fiilin geldiğini görüyorum. Pozisyon bire ben bağlaçlarımın geldiğini görüyorum. Burada şöyle bir durumumuz daha var. Bu illa pozisyon bire gelmek zorunda değil. Bazı yani farklı şekilde kullanımlarını da görebiliyoruz. Şöyle cümlenin iç kısımlarında kullanıldığını da görebiliyoruz ama onlar şu an çok önemli değil. Denk gelirsek yine bahsederiz. Biz bu şekilde öğrenelim. Pozisyon bire bağlaçlarımız gelecek. ikiye zaten her zaman çekime uğrayan fiil gelirdi. En temel cümle kuralım, gramer kurallarımdan biri öznem çekime uğrayan fiilin ya hemen solunda ya hemen sağında olması gerekiyordu. E pozisyon bir zaten işgal edildi bağlaç tarafından. O zaman bir tek bunun gelebileceği yer, öznemin gelebileceği yer burası olmuş oldu. Bu şekilde. Diğer cümlelerimizi okuyalım. Komm bitte rechtzeitig, sonst verpassen wir den Bus. Lütfen doğru zamanda, tam zamanında gel, yoksa biz otobüsü kaçıracağız. Aksi takdirde biz otobüsü kaçırırız gibi bu cümleyi çevirebiliriz. Ich koche heute Abend. Ben bu akşam yemek yapıyorum. Dann veya danach ikisini de kullanabiliriz. Essen wir zusammen. Daha sonra biz birlikte yemek yiyoruz. Yeriz olarak da bunu çevirebiliriz. Taşıdığı anlam zamansal, daha sonra, sonra gibi. Eğer iki tane olay varsa mesela ilk önce diyorsun ki ilk önce eve geldim. Daha sonra yemek yedim. Ondan sonra televizyon izledim dersem ilk olarak dann, daha sonra danach kullanılması daha doğru olur. Yani bu sonra, bu ondan da sonra gibi ikisini de tek bir cümlenin içerisinde kullanacaksam veya tek bir kontekstin içinde kullanacaksam sıralaması bu şekilde olacak diyebiliriz. Gelelim. Diyor ki bunların anlamlarından bahsediyor. Bir mantıksal sonuç veya bir yine sonuçtan bahsediyor. Yani bu yüzden, bu sebepten anlamını taşıyor. Biz bunu böyle çevirelim Türkçe'ye. Diyor ki ich habe kein Geld, deshalb bleibe ich zu Hause. Benim param yok, bu yüzden evde kalıyorum, evde duruyorum demiş oluyor. Burada da sonst demiştik. Ne dedik? Bir şart ifade eder demiş. Nokta nokta olmaz ise nokta nokta olur gibi bir anlam taşıyor diyor. Komm rechtzeitig, sonst beginnt der Film ohne uns. Doğru zamanda gel diyor, yani zamanı geç kalma anlamında diyor. Yoksa film bizsiz başlar. Aksi takdirde film biz olmadan başlar gibi bunu çevirebiliriz. Diyor ki burada da beschreibt eine zeitliche Reihenfolge, zamansal bir sıralamayı e, tasvir eder, betimler diyor. Yani sonra, daha sonra gibi. Zuerst putze ich die Küche. İlk olarak ben mutfağı temizliyorum. Zuerst ilk olarak anlamına gelir. İlk önce, ilk olarak anlamına gelir. Bunu da öğrenmiş olalım burada. Dann schaue ich einen Film. Daha sonra ben bir film izliyorum demiş oldum.
Burada da bakın diyor ki burada gördüğünüz şu bağlaçlar sıklıkla cümlenin ilk yerinde, ilk pozisyonunda bulunurlar. Her zaman bulunmak zorunda değillerdir. Ama sıklıkla birinci pozisyonda bulunurlar dedik. Ve devamında da diyor ki bunun hemen ardından çekime uğrayan fiil gelir diyor. Zaten çekime uğrayan fiilin pozisyon ikiye gelmesi gerektiğini biz belki yirmi kere tekrar etmişizdir bu üniteye gelene kadar. Ana cümlelerden bahsediyoruz tabii ki de. Bir ana cümlede çekime uğrayan fiil ikinci sıraya gelmek zorundadır diye. Şimdi yine tekrar tekrar vurguluyorum çünkü en önemli, en temel kuraldır. Hatta belki bunu ilk beş ünite içerisinde bile anlatmış olabiliriz. Bu şekilde konu anlatımımız. Çok zor bir konu anlatımı yok burada. Bir ana cümlem var. Ana cümlemin ardından bağlacım gelecek. Bu bağlaçların hangi anlama geldiğini öğrenmiş olmam gerekiyor. Ve bunun pozisyon bire geldiğini, pozisyon bire gelirse pozisyon ikide fiil, pozisyon üçte öznem olduğunu, bu sıralamanın nasıl olduğunu unutmamam gerekiyor diyeceğiz. Bu şekilde konu anlatımını özetleyebiliriz. Şimdi gelelim örneklerimizi çözmeye. İlk örneğimizde deshalb kullanarak cümleleri birbirleriyle bağlayacağız. Bakalım, mein Handy ist kaputt. Benim telefonum, cep telefonum veya akıllı telefonum bozuk diyor. Kaputt bozuk anlamında. E diyor ki bu yüzden biz evin içinde donuyoruz. Bu yüzden ben yeni bir tane satın almalıyım. Bu yüzden ben çalışamıyorum. Bu yüzden teknikeri arıyorum. Bence burada bu yüzden ben bir yenisini satın almalıyım diyebiliriz. Şöyle geldim. İşaret. Der Fernseher funktioniert nicht. Televizyon demek Fernseher. Bu funktionieren fiil de çalışmak anlamına geliyor. Diyor ki televizyon çalışmıyor. Aslında yine bozulmuş anlamına çıkıyoruz burada. Televizyon çalışmıyor. O zaman ben teknikeri arayayım. Bu yüzden ben teknikeri arıyorum. Televizyon çalışmıyor. Bu yüzden ben teknikeri arıyorum demiş oluyorum bu iki cümleyi birleştirdiğim zaman. Die Heizung ist defekt. Diyor ki kalorifer, ısıtma bozuk. Bakın defekt de yine bu bozuk anlamında kullanılabilir. Hatalı anlamında da kullanılabilir. O zaman ne diyeceğiz? Bu yüzden biz evin içinde donuyoruz. Bu frieren donmak anlamına gelen bir fiil. Bu şekilde birleştirirsem mantıklı oluyor. Der Computer startet nicht. Bilgisayar açılmıyor diyor, başlamıyor diyor. E o zaman ne olacak? Bu yüzden ben çalışamıyorum. Yani bilgisayarını kullanarak iş yapan biri ise bu cümle mantıklı olmuş olacak. Bu şekilde. Dikkat ettiyseniz deshalb hep pozisyon bire gelmiş. Ardından çekime uğrayan fiillerimi görüyorum. Mesela burada bakın muss kaufen. İki tane fiil var. Neydi? Bu bir modal verb'ti. E modal verb'ınlarda bu müssen olan kısım çekime uğrayıp muss oluyordu. Diğer fiilim, anlamı taşıyan fiilim çekime uğramay- uğramayıp sona gidiyordu.
Ama yine çekime uğrayan fiilin ikinci sıraya geldiğini görebiliyorum. Ekstra bir fiil olması bizi ilgilendirmiyor. O yüzden özellikle çekime uğrayan fiil diyorum. Sadece fiil demiyorum dikkat ettiyseniz. Sadece fiil deseydim iki tane bu şekilde fiilin olduğu cümlelerde kafa karışıklığına yol açabilirdi. O yüzden çekime uğrayan diyorum. Bunun çekime uğradığını nereden anlıyorum? Bunun çekime uğramamış yani mastar hali, infinitif hali müssen'di. E, ih'e göre çekimlersem bu muss oluyordu değil mi? İh'e göre çekimi. Oradan anlayabilirim mesela ikinci sırada durduğunu ve çekime uğradığını. Bu şekilde burayı da geçelim. Geldik şimdi sonst aksi takdirde yoksa anlamına geliyordu. Mach die Tür bitte zu. Lütfen kapıyı kapat. Zu machen burada kapatmak anlamında kullanılmış. Pencere, kapı gibi şeylerde zu machen fiilini kullanmak daha iyi oluyor kapatmak anlamı için. Buraya bakıyorum. Sonst verpassen wir den Zug. Aksi takdirde yoksa biz treni kaçırıyoruz. Sonst erkältest du dich. Yoksa üşürsün diyor. Soğursun yani soğuk algınlığı, Erkältung, so, yani üşürsün diyelim. Sonst wird es zu kalt. Aksi takdirde çok soğuk olur. Sonst kann ich nicht lernen. Aksi takdirde ben öğrenemem diyor. Şuna üşütmek olarak Türkçe çevirsek daha doğru oluyor. Hasta olmak anlamında üşütmek gibi, soğuk almak gibi çevirebiliriz aslında baktığınız zaman. Çünkü Erkältung diye soğuk algınlığı olarak bunun isim halini Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Şimdi kapıyı lütfen kapat yoksa burası soğuk olacak diyeyim. Bakın hasta olursun demeyelim de yoksa aksi takdirde çok soğuk olur diyoruz. Mantıklı. Komm nicht zu spät. Çok geç gelme. Yoksa aksi takdirde treni kaçır. Yani aksi takdirde cümle içerisinde Türkçe çok kullanmayız ama anlam olarak tam birebir karşıladığı için çevirirken söylüyorum. Yoksa olarak da çevirebiliriz. Çok geç gelme yoksa treni kaçırırız. Bakın şurada da komm bir emir kipinde kullanılmış dikkat ettiyseniz onu da unut fark edelim yani. Gib mir das Buch zurück. Bana kitabı geri ver. Yoksa ben ders çalışamam, öğrenemem gibi bir çeviri yapabiliriz. Sonst kann ich nicht lernen. Şimdi burada da yine bir emir kipi var. Bakın gib olmuş. Bana kitabı geri ver diye emir veriyorum ilk cümlemde. Zieh eine Jacke an. Bir ceket giyin yoksa üşütürsün demiş oldum burada da. Şu an daha doğru oldu. Yine burada da emir kipini görebiliyorum. İlk başta da mach kısmı da emir kipiydi. İlk cümlelerimiz hep emir kipiyle kurulmuş. Bunu da tekrardan hatırlamış olalım. Emir kipiyle cümle nasıl kurulur diye onu da görmüş olduk kısaca. Şimdi devam edelim.
Dann veya danach kullan diyor. Çok önemli değil. Hangisini ilk? Dediğim gibi bunlardan sadece bir tanesini kullanacaksam hangisini kullandığım çok önemli değil. İkisini birlikte kullanacaksam o zaman önce dann, daha sonra danach kullanmak daha doğru oluyor. Ya çok da büyük bir problem, çok büyük bir hata da olmaz ama. Ich esse mein Frühstück. Ben kahvaltı ediyorum, kahvaltımı yiyorum gibi çevirebiliriz. Danach zieht er sich an. Daha sonra giyiniyor. Dann gehe ich zur Arbeit. Daha sonra işe gidiyorum. Danach koche ich Abendessen. Daha sonra akşam yemeğini hazırlıyorum, pişiriyorum. Dann mache ich eine Pause. Sonra bir pause, bir mola yapıyorum, mola veriyorum diyebiliriz. Şimdi ne dedik? Kahvaltımı yapıyorum, daha sonra da işe gidiyorum desem mantıklı olur değil mi? Kahvaltı ediyorum, daha sonra işe gidiyorum. Mantıklı. Burada ich esse mein Frühstück yerine direkt frühstücken diye bunun e, fiil halini de kullanabilirdik. Böyle essen yani yemek, bir şeyi yemek anlamında kahvaltımı yiyorum. Ya Türkçe çevirirken çok doğru olmuyor ama bunu direkt böyle fiil olarak da kahvaltı etmek, kahvaltı yapmak anlamına gelen böyle bir fiilimiz de var. Onu da unutmayalım. Zuerst gehe ich einkaufen. Bakın yine zuerst burada ilk olarak, ilk önce anlamı taşıyan yine zaman zarfımız. İlk olarak ben alışverişe gidiyorum. Einkaufen gehen. Daha sonra akşam yemeğini pişiriyorum desek mantıklı olacak değil mi? Akşam yemeğinin malzemelerini alışverişte alıyormuş gibi düşündüm. Öyle bir bağlantı kurdum aralarında. Ich lerne für die Prüfung. Ben sınava çalışıyorum. Sınav için ders çalışıyorum. Daha sonra bir mola veriyorum diyorum. Hani önce ders çalışıyorum, daha sonra bir mola veriyorum gibi mantıklı olur. Er duscht. O duş alıyor. Bakın direkt er duscht. Bu bir cümle. O duş alıyor. Daha sonra üstünü giyiniyor demiş olduk. Mantıklı oldu. Yine dikkat ettiyseniz bağlaçlarım birinci pozisyonda, çekime uğrayan fiillerim ikinci pozisyonda, hemen devamında da öznelerimin geldiğini görüyorum. Gramer yapısını bu cümleler üzerinde, demin yukarıda konu anlatımında bahsettiğimiz gramer yapılarını yine örnekler üzerinde de tekrardan görebiliyoruz. Zaten göremeseydik yukarıda anlattığımız şeyler yanlış olurdu. O yüzden çok da hani <laughs> yani çok mantıklı bir şey söylememiş olduk. Daha doğrusu mantıklı bir şey söyledik ama gerekli bir şey söylemedik diyebiliriz. Şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimize. Biraz da cümleleri kendimiz yazmaya çalışalım değil mi? Hep örnek cümleler üzerinden sadece bağlantıyı kurduk. Bir kendimiz yazalım. Diyor ki Ich habe meine Schlüssel verloren. Ben anahtarlarımı kaybettim. Ich komme nicht ins Haus. Ben eve giremiyorum. E, bağlantıyı kuruyorum. Anahtarlarımı kaybettim. Bu yüzden eve giremiyorum diyeceğim. İlk kısmı hızlıca yazıyorum. Ich habe meine Schlüssel Burada anahtarlar olarak çoğul kullanıldığını görüyorum. Tekil anahtar deseydik bunun artikeli der olacaktı. Çoğul olduğu için meine olmuş dikkat ettiyseniz. Ich habe meine Schlüssel verloren. Anahtarlarımı kaybettim. Virgül koydum. İlk pozisyona nokta da koyabilirdim. Nokta koysaydım büyük başlardım cümleye. Önemli değil. Virgül, koy, virgül de koyabilirim. Deshalb birinci pozisyona getirdim. Devamında bakın bu sefer burayı kırmızıyla yazalım hatta. Deshalb komme, bakın bu sefer fiilimi getirdim. Komme, bu K küçük büyükmüş gibi gözüktü. Kusura bakmayın. Ich nicht ins Haus. Bu yüzden eve giremiyorum dedim. Der Zug hat Verspätung. Ich nehme den nächsten Bus. Tren gecikmeye sahip. Yani gecikecek diyor. Bu yüzden e, ne diyebilirim? Bu yüzden bir sonraki otobüse biniyorum diyebilirim. Veya e, daha sonra, ya çok da önemli değil. Burada aslında ikisini de kullanabiliriz mantıken ama burada deshalb kullanmak daha mantıklı. Şimdi dann tam olarak oturmuyor. O yüzden hızlıca yazalım. Der Zug hat Verspätung. Trenin gecikmesi var. Bu yüzden ben bir sonraki otobüse biniyorum. Bir sonraki otobüsü kullanıyorum diyeceğim. Virgül deshalb fiilimi getiriyorum. Nehme. Öznem ya solda olacak ya sağda olacak. E sol dolu, o zaman sağa aldım. Geri kalan cümlenin kısımlarıyla ilgilenmiyorum. Onlar olduğu gibi kalıyorlar. Bu şekilde cümlemi yazdım. Könntest du mir helfen? Ich schaffe es allein nicht. Diyor ki bana yardımcı olur musun? Ben tek başıma bunu başaramıyorum. Tek başıma bunu yapamıyorum gibi bir çeviri yapabiliriz. Şöyle diyelim. Bana yardımcı olur musun? Yoksa ben bunu başaramam gibi bir kullanım yapmayı deneyelim. Ee, kullanı, e, özür diliyorum, bir şöyle yazalım da. Könntest du mir helfen? Bir öksürecek gibi oldum ama öksüremedim. O yüzden kusura bakmayın. Könntest du mir helfen? Sonst bağlacımı getirdim. Devamında schaffe fiilimi getirdim. Çekime uğramış. Devamında öznemi getirdim. Ich es allein nicht. Es o yani neyden bahsediyorsa onu kastediyor. Yani ben bunu de diyorum. O nesneyi kastediyorum burada. Allein yalnız başına demek. Nicht de zaten olumsuzluk katıyordu dikkat ettiyseniz. Bana yardımcı olur musun? Yoksa ben bunu tek başıma başaramam gibi bir cümle kurmuş olduk. Şimdi şuraya soru işareti koyalım. Şuraya da nokta koyalım. Şu S'yi de büyük yazalım. Daha güzel olur.
Şöyle soru işareti, devamında sonst. Tabii ki de Z har-, S harfi burada büyük olmuş oldu. Çünkü yeni bir cümleye başlamışız gibi. Er hat seinen Pass vergessen. Er kann nicht ins Flugzeug steigen. O pasaportunu unutmuş. O uçağa binemiyor diyor. E ne diyeceğim? O pasaportunu unutmuş. Bu yüzden uçağa binemiyor diyeceğim. Şu ilk kısmı olduğu gibi buraya aktarıyorum. Uzun uzun yazmayalım diye. Virgül deshalb kann er nicht ins Flugzeug steigen. Vakit kaybetmeyelim diye zaten aynısını yazacaktım. İlk yukarıdaki cümlelerde de yazdım zaten görülsün diye ama burada direkt olduğu gibi aynısını yazacaktım. O yüzden şey yapmadım. Ya burada da aslında ilk üç cümlede de aynısını yazdık ama şimdi görelim diye artık gördüğümüz için aynı cümleleri olduğu gibi geçireceğim. Deshalb kann er nicht ins Flugzeug steigen. O pasaportunu unutmuş, bu yüzden uçağa binemiyor dedim. Mantıklı oldu. Wir essen jetzt zu Mittag. Wir gehen danach spazieren. Biz diyor şu anda öğlen yemeğini yiyoruz. Biz daha sonra yürümeye gidiyoruz, gezmeye gidiyoruz demiş oldum. İlk üstteki cümlemde dikkat ettiyseniz bakın danach kullanılmış. Taşıdığı anlam daha sonra ve bu iki cümleyi böyle sanki birbirine bağlamamışız gibi gözüküyor dikkat ettiyseniz. Yani bu şekilde de kullanabilirim. Dedim ya illa pozisyon bire gelmesine gerek yok diye. Bir de bağlayarak da yazabilirdik. Şu yazalım hızlıca. Bunu yazacağım elimle. Wir essen jetzt zu Mittag. Virgül dann veya danach fark etmez. Dann bu sefer ne olacak? Fiilim gelecek hemen ardından. Gehen wir spazieren. Bu şekilde de yazabilirim. Üstteki şekilde de yazabilirim. İkisinin taşıdığı anlamda aynı olmuş olacak. Aralarında anlamsal açıdan bir fark yok. Bunu böyle bağlanmış bir şekilde yazmış oldum. Nokta koyup büyük dan da yazabilirdim mesela. O zaman sanki üstteki cümleye daha çok benzemiş olacak. Ich habe kein Geld dabei, ich kann nichts kaufen. Yanımda hiç para yok, hiçbir şey satın alamıyorum diyeceğim. E mantıklı. Yanımda hiç para yok. Bu yüzden, bu sebepten hiçbir şey satın alamıyorum. Şunu olduğu gibi aşağı geçirdim. Virgül koydum. Ee, şuraya da hemen deshalb yazdım. Deshalb. Hemen bakın fiilim geldi, çekime uğramış. Hemen öznem geldi. Geri kalan kısımla ilgilenmiyorum. Kaufen dedim ve burayı da geçtim.
Du musst dich beeilen. Acele etmek zorundasın. Acele etmelisin. Wir verpassen sonst die U-Bahn. Yoksa U-Bahn'ı, metroyu kaçırırız demiş oldum. Bakın yine dikkat ettiyseniz sonst bu şekilde de kullanılabilir. Burada gördüğümüz mesela deshalb de aynı şekilde burada kullanılabilir. İlla cümlenin başında yazılmasına gerek yok. Böyle bir kullanımımız da var. Taşıdığı anlamda yine aynı oluyor. Anlamsal açıdan bir sıkıntı olmuyor. Ben bunu şu şekilde de yazabilirdim. Du musst dich beeilen. Nokta sonst'u başa alırdım. Sonst verpassen virgül de olur, nokta da olur. Virgül koyarsam küçük başlarım, nokta koyarsam büyük başlarım. Sonst verpassen wir die U-Bahn. Yani anlatmaya çalıştığımız şey burada şu. Bu sonst bu fiilin hemen arkasına da gelebilir, önüne de gelebilir. Önüne gelirse zaten yukarıda anlattığımız gibi oluyor. E, devamına da gelebilir. Burada şuna dikkat edilmesi lazım. Bu şekilde kullanıyorsam buraya nokta koymak zorundayım. Buraya virgül koymuyorum. Aralarındaki fark o olmuş oluyor aslında. Şöyle şurayı bir silelim. Bu şekilde de yazabiliriz. Hatta biz alt kısımda virgül koyalım. Önemli değil. İkisi de olur yani. Böyle de yazabiliriz. Şöyle küçük yazalım. Ich habe meine Hausaufgaben gemacht. Ich kann jetzt spielen. Ben ev ödevlerimi yaptım. Değil mi? Ben şimdi oyun oynayabilirim. Ne diyelim? Ich habe meine Hausaufgaben gemacht. Değil mi? Ev ödevlerimi yaptım. Daha sonra artık oyun oynayabilirim. Ya çok mantıklı olmamış bu cümle. Açık konuşmak gerekirse. Ich kann jetzt yani ee, hmm, bu cümle çok mantıklı değil. Ee, yani yazabiliriz dann ama hmm, yani hoşuma gitmedi. Ee, deshalb desek daha mı iyi olur? Bu cümleyi boş verin arkadaşlar. Bu cümlenin üstünü silelim. Çok önemli değil. Ee, yani deshalb de kullanabiliriz ama anlamsal açıdan tam hoşuma gitmediği için bunun üstünü çiziyorum. Çok da önemli değil diyelim. Bu şekilde burayı da geçiyoruz. Geldik son etkinliğimize. Burada bir e-mail var. E-mail'i sonst, deshalb veya danach kullanarak, dann da kullanabiliriz tabi. Bunu doldurmaya çalışacağız. Bakalım. Liebe Lisa, sevgili Lisa, wie geht es dir? Nasılsın? Mir geht es gerade nicht so gut. Bana bu ara, ben bu aralar çok iyi değilim diyor. Ich habe morgen ein wichtiges Vorstellungsgespräch. Yarın önemli bir iş görüşmem var diyor. Bu Vorstellungsgespräch iş görüşmesi, iş konuşması anlamına geliyor. Bu sich vorstellen fiili vardı hatırlarsanız. Kendini tanıtmak anlamına gelen dönüşlü bir fiildi. Bunun isim hali tanıtma konuşması, tanıtma görüşmesi gibi olabilir ama bunun taşıdığı anlam aslında iş görüşmesi olmuş oluyor.
Nokta nokta bin ich sehr nervös. Bu yüzden çok endişeliyim desem mantıklı olur. E zaten Türkçe bu yüzden dedim. Deshalb bin ich sehr nervös. Yine bakın çekime uğrayan fiil burada ikinci sırada. Bu yüzden çok endişeliyim diyor. Ich habe mich schon vorbereitet. Ben çoktan hazırlandım. Aber ich habe Angst. Ama korkum var. Bakın burada da aber kullanımını bir önceki ünitede bahsettiğimiz ama anlamına gelen bağlacımı görüyorum. Bu pozisyon sıfıra gelmiş. Ich öznem pozisyon bire gelmiş. Habe pozisyon ikiye gelmiş. Ben buna pozisyon sıfır değil de pozisyon bir deseydim ne olacaktı? Aber pozisyon bir olduğu için şu habe'nin hemen bu ich'in olduğu yere gelmesi gerekecekti pozisyon ikiye. Ama böyle olmuyor. Ben buna pozisyon sıfır diyordum hatırlarsanız bir önceki ünitede. Aber ich habe Angst, etwas zu vergessen. Ama benim bir şeyi unutmaya dair korkum var. Bir şeyi unuturum diye korkuyorum olarak çevirebiliriz. Kannst du mir bitte helfen? Bana lütfen yardımcı olur musun diyor. Nokta nokta könnte es schief gehen. Schief gehen bir şeyin yolunda gitmemesi, kötü gitmesi anlamına geliyor. Aksi takdirde kötü gidebilir, kötü olabilir gibi çevirebiliriz bunu. Zaten yoksa aksi takdirde sonst yazdım buraya. Wenn wir morgen Zeit haben, könnten wir zusammen die Fragen durchgehen. Diyor ki eğer yarın vaktimiz olursa biz soruların üzerinden birlikte geçebiliriz. Und nokta nokta trinken wir noch einen Kaffee zusammen. Ve daha sonra biz bir kahve de birlikte içebiliriz diyeceğim. Daha sonra anlamında burada danach kullanıyorum. Değil mi? Yapacağı şeylerden bahsediyor. Diyor ki yarın vaktimiz olursa biz birlikte soruların üzerinden geçebiliriz ve daha sonra biz bir kahve içebiliriz gibi çeviriyoruz bunu da. O yüzden buraya danach getirmek mantıklı olur. Du hast schon viele Vorstellungsgespräche gehabt. Sen çoktan bir sürü iş görüşmelerine sahiptin. Bir sürü iş görüşmelerindeydin. Nokta nokta kannst du mir bestimmt ein paar Tipps geben. Sen bana kesin birkaç tane ipucu, yani birkaç ipucu verebilirsin. Ne diyeceğim? Deshalb diyeceğim. Niye? Diyor ki sen çoktan bir sürü iş görüşmeleri yaptın. Bu yüzden, bu yüzden sen kesin bana birkaç ipucu verebilirsin. Mantıklı oldu. Bitte, bitte hilf mir. Lütfen, lütfen bana yardım et. Liebe Grüße Anna. Selamlar, sevgilerle Anna demiş oldu. Bu şekilde bu boşluklarımızı da doldurduk.
Dönüp dolaşıp cümlelerin anlamını kavrayabilmekte bitiyor iş. Cümleleri zaten anladıysam, Türkçe'ye çevirebiliyorsam oraya gelmesi gereken bağlacı da kavrayabiliyorum. Çok zor değil. Zaten üç üç tane bağlacımız var. Yani danach'la dann eş anlamlıymış gibi düşünürsem üç tane bağlacım olmuş oluyor. Bu ünitemizde bu şekildeydi. Bu ünitemizde ana cümle bağlaçlarının ikinci kısmını inceledik. Bunlar pozisyon bire gelirler dedik. Bir önceki ünitedeki aber, denn, und, oder bunlar pozisyon sıfıra gelirlerdi. Şunlar pozisyon bire geliyorlar. Bunu unutmamam lazım. Aralarındaki en temel fark budur. Gramer açısından tabii ki de anlamsal olarak her bağlacın kendi taşıdığı anlam zaten belli. Ondan bahsetmiyorum. Gramer olarak aralarındaki temel fark budur. Onun dışında görevleri aynıdır. Ana cümleleri birbirlerine bağlarlar. Böyle bir özet yapabiliriz iki ünite içinde. Vakit ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım bu video işinize yaramıştır. Herkese iyi günler diliyorum.